Muhterem efendim, ömrünün büyük bir kısmını uykuda, çocuklukta ve gaflet içinde geçiren insanın bu dünyadaki talepleri ve kendisine düşen görevlerini anlatır mısınız?
Esas önemli olan Allah'ın ululuğunun duyulmasıdır. Azametinin, hakim mutlak olmasının. Muhyiddin İbn Arabi'nin felsefesiyle bakılacak olursa biz her an ondan gelen tecellilerin karelerinden ibaret bir kareler mecmuasıysak bize ait bir şey yok zaten yani. Bu tecellilere borçluyuz her şeyi. İşte onu duyma, sürekli onu duyma. Ben ondanım deme. İmam Rabbani Hazretleri heme ezos diyor. Sermesti camı aşk olunca bazen öyle görebilirler yani. Sadece onu görür, sadece onu bilir, sadece onu duyar, sadece onu hisseder. Başka her şey silinir gözlerin önünde. İradi olarak da biz bence onun peşinde olmalıyız yani. Onunla münasebetlerimizde araya hiçbir şey girmemeli. Başka mülazalar girince benzetmek olmasın vellahil mesellu ala. Güneşle küre arz arasına herhangi bir şeyin haylulet etmesiyle bir husuf veya küsuf yaşanması gibi husuf ve küsuf olur. Sürekli böyle husuf ve küsuftan kaçınma mülazasıyla hayluletten kaçınmak lazım aslında. Sen kendin bile aradan çıkmalısın. Mevlana'nın zaten öyle bir şey var. Sen kendin aradan çık. Haylulet olur o zaman. Arzun, isteğin, beklentilerin, değerlendirmelerin, yorumların. Sen kendin aradan çık. İşte o zaman o ariye varlık insan kıymetler üstü kıymete ulaşır. Yani sıfırın soluna rakam koyma gibi olur. Dolayısıyla sıfır birdenbire on derece yükselir. on olur. Temadiye bağlı yani. Kendi faktörleriyle ortamı ona göre hazırlarsanız, ona göre bir vasatta bulunursanız sürekli o ortamdan uzaklaşmazsanız şayet o insandaki o arzuları keser. Bu insan hiç düşmez demek değildir. Fakat öyle bir ortamdan uzaklaşınca insan sukutlar yaşar. Yani ondan buutta zulümatlar vardır. Ona kurpte nuraniyetler vardır. Ona yakın olursan, yani onun dostu, velisi olursan, Allah seni sürekli her an seni sarmak isteyen zulmetten çıkarır, nura ulaştırır. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Bir tane de değil, zulümat diyor. Nur bir tanedir. Doğru bir tanedir. Işık kaynağıyla bir tanedir. Fakat karanlığın faktörleri çoktur. Mesela kendimiz açısından ortamdır. Yetiştiğimiz muhittir. Tabiatımızdır, cismaniyetimizdir. Zapturapt altına almadığımız mahiyetimizde mündemiç bulunan bir kısım duygularımızdır. Kinlerimiz, nefretlerimiz, garazlarımız, şehvetlerimiz, iştihalarımız, arzularımız, isteklerimiz. Bütün bunların hepsi zulmete götürücü şeylerdir. Hepsi batırabilir tek başına. Tek başına. Bunların hepsinden uzak olduğunuz zaman işte aydınlıkta olabilirsiniz. Aydınlığın faktörleri, negatif şeyler bunlar. Onları terk, pozitif şeyler, onları da yapacaksın, yerine getireceksin. Tabiri diğerle maasi ve mesaviden uzaklaşacaksın. Mahasinle ittisaf edeceksin. Nurlanmanın yolu bu. Nasıl ki namaza şart olan şeylerin bir tanesinin fiktanı bozuyor. Namaz namaz olmadan çıkıyor. Mesela her şeyini yapsan sadece hadesten taharet yapmasan, her şeyi yapsan necasetten taharet yapmasan, her şeyi yapsan setravret yapmasan, her şeyi yapsan istikbal kıble yapmasan, her şeyi yapsan niyet yapmasan namaz olmaz. Namazı bütün rükünleriyle kılsan, her rekatta Sure-i Bakara'yı okusan, Ali İmran'ı okusan yine namaz olmaz yani. Vücudu olan şeylerin mevcudiyetleri, onları teşkil edecek bütün erkan ve şeraitin vücuduna vabestedir. Ama ademi ise o şartlardan bir tanesini fiktanıyla gerçekleşir. Biri yok olduğu zaman o da yok olur. Aynen öyle. Burada sadece istisnai bir durum var yani. Bazen sizi fenalıklara çeken götüren bir ortamda bulunursunuz. Cismaniyetinizin çok ağır baskısı altında olabilirsiniz. Kötü arkadaş olur. Sadi'den naklen midir? Talimel müteallim diye medreseye ilk giren talebeler eskiden okuturlardı. Okumanın adabıyla alakalı falan zannediyorum aslı Ebu Hanife'ye dayanıyor. Orada bir şey vardı. Farsça bir şey. O ilk günlerde böyle onlar telaffuz ediyorlardı. Onların ağzından kulağımda kalmış bir şey. Yar, bet, better, ezmar, negir, tayabi cehim. Kötü arkadaş kara yılandan daha kötüdür. Uzak dur, cehenneme sürükler seni. El mer'u mâ men habbe.
Evet, şimdi kötü arkadaş yani düşersin birdenbire. Bunların hepsi saptıran şeylerdir. Şeytan saptıran şeyler. İnsanın dalaletini, insanın gazabı ilahiye maruziyetini tek bir şeye bağlamamak lazım. Çok saik var, çok sebep var. Hepsine karşı belki ayrı bir teyakkuz, hepsine karşı belki ayrı bir temkin iktiza ediyor. Sürekli tetikte durmak iktiza ediyor. Tabii hepsinin başında da Cenab-ı Hakk'a müteveccüh olmak. Yani tut elimden beni bir lahza sensiz edemem. Bir rahmetike estağîz, eslih li şeni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn. Göz açıp kapayıncaya kadar. Hatta bazıları ilave yaparak ve la akalle min zalik diyorlar. Göz açıp kapama ne kadar işte hızlı geçen bir şey, bir zaman parçası. Fakat ondan daha az bile olsa beni yine nefsimle, kendimle baş başa bırakma diyor. Bu açıdan o negatif şeyler, onlara karşı hep hazırlıklı olmak lazım yani. Siz onca şey yaparsınız, onlardan bir tanesi alır götürür. Onun için o remizlerde yine çok iyi bildiğiniz, hatırlayacağınız şey. Hazır et, dikkatle bas, batmaktan kork diyor. Bir öpme, bir bakma, bir lokma, bir tane de batma diyor. Bir kelime batırır. Ağzına bir tane alırsın kuş gibi batırır. Kuşlar da bir tane için kafese düşüyorlar. Bunun gibi çok hassasiyet istiyor. Neden bu iş bu kadar yani zor? Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Doğru. Altında da cehennem vardır. Nasıl bir şeyse. Biz onu bilmesek bile fakat burada Müslümanlığı böyle dosdoğru yaşamanın hakikaten öyle bir köprü geçmek gibi zor olduğunu görüyoruz. Her an duyuyor, hissediyoruz. Çok çetin bir şey. Allah Celle Celaluhu önümüze böyle çetin bir yol çıkarmış, düşelim, devrilelim diye değil. Bu talip olduğumuz neticenin mükellefiyeti, onun yüklediği sorumluluktur. Sen niye talipsin? Bu fani hayatta, işte on beşini uykuda, gafletle, çocuklukta geçirdiğin bu hayatta ebedi hayata talipsin. Ebedi hayat ne demek? Ebediyet iki kutup arasındaki rakamlara sığmayan bir şey demektir. Sonsuz. Sen buna talipsin. Sonra sadece bir ebedi bir yerde oturma demek değildir bu yani. Her gün öğütüvi müteşabiha. Karşına Allah'ın türlü türlü nimetleri maide-i semavi olarak inecek, kalkacak. Sen buna talipsin. O bunu talep etmeni istiyor senden. Ve sen onun cemalini görmeye talipsin. Bütün dünyadaki güzellikler cilve-i cemalinin bin hicaptan geçmiş, bazıları yetmiş hicap, bazıları yetmiş bin hicap diyorlar kesretten kinaye.
Yani demek ki ondan gelen o güzellik dalgaları, işte eşya, cismaniyet, bizim görme sınırlılığımız. Şimdi şu anda fizik bize diyor ki siz görülmesi mümkün olan şeylerin ancak binde dördünü görüyorsunuz. dokuz yüz doksan altısını <laughs> görmüyorsunuz. Duyulacak şeylerin de belli bir aradaki işte ihtizazlarını, değişik dalga boyundaki şeyleri duyuyorsunuz. E şimdi gözünüz açılacak, kulağınız da açılacak. Şimdi bu kadar şeye talip olan bir insana biraz yolu daraltmışlar çok mu? E orada da inayetini sana refik ediyor yani. Sen bana teveccüh et diyor, ben seni karanlıkta bırakmam. Evfu bi ahdi, ufi bi ahdikum ve iyyaya ferhabun. Bana karşı hissi rehbet içinde olun. Biraz saygılı olun. Azıcık ürperin. Kendinizi salmayın. Dikkatli durun. Önemli şeye talipsiniz. Gözünüzü benden ayırmayın. Öyle bakınca da istenen şeyin yine çok az olduğu görülür. Öyle bir neticeye, öyle bir finala gitmek için adamlar spor bile olsa ölüp ölüp diriliyorlar. Her şeyi deniyorlar yani. Ya böyle bir şey değil ki. Bu ebedi kazanma, ebedi kaybetme meselesi var burada. Şimdi böyle bir mesele için yol ne kadar çetin, bağışlayın ne kadar çetrefilli olursa olsun bence yine az sayılır. İşte bütün bunlarda da içimiz Allah'a karşı çok duru olmalı. O bize bizden çok daha fazla merhametlidir. Durup dururken bizi cehennemle tazip etmez. Bizi mahvetmez. Bizi yokluğa atmaz. İnanacaksın buna. Fakat aynı zamanda kılı kırk yararcasına da kulluğun gerektirdiği şeyleri yerine getirmeye çalışacaksın mesela.